Aracınızda %40'a varan yakıt tasarrufu VGT ile mümkün. Test sürüşü için hemen vgt.com.tr.
Merhaba arkadaşlar. Aracım 2.5 litre 130 beygir multivan. Bu aracı bilenler ne kadar çok yaktığını da bilirler. Aracım normalde şehir içinde trafik varsa 18 litrelere kadar çıkıyor. Şehirler arası 10 litreden aşağı düşmüyor. Karma tüketimde de 12-13 litre yakıyor. Tabii bu gaza dokunmayacağız.
Evet.
Normal sürüş, çok çok sakin sürüşte.
Hı hı.
Bu bahsettiklerim. Şimdi VGT'yi taktık. VGT'yi taktığımız yerde yokuş yukarı bir yerdi. İlk kalkışta ben direkt fark ettim yani kalkış anını. Zaten kendilerine söyledim işte aracın çok rahat bir şekilde kalkış yaptığını. Ondan sonra şimdi şöyle bir tur attık. Aracın böyle bir rahatladığını, sanki bir fazladan nefes aldığını hissettim. Ve düz yolda veya yokuş aşağı yolda giderken benim araçta gazdan ayağımı çektiğim zaman araç hemen kendini sanki frene basıyordu, durduruyordu kendini, yığılıyordu.
Yığılırdı.
Şimdi bu yığılma da geçti.
Çok güzel.
Mesela kasise yaklaşmadan bir 200-300 metre önce ayağımı gazdan çektiğim zaman çok rahat bir şekilde frene basmadan oraya varıyorum. Orada yavaşlatıyorum arabayı. Yani benim size diyeceğim, ben çok memnun kaldım ilk turda. Şimdi uzun yola çıkacağız. Uzun yoldaki tecrübelerimi de ben şirket yetkililerine aktarırım.
Seviniriz.
Onlar da sizle paylaşırlar umarım. Come to me very good.
Thank you.
Thank you VGT.
<laughs> You're welcome.
Aracınızda %40'a varan yakıt tasarrufu VGT ile mümkün. Test sürüşü için hemen vgt.com.tr.